Kapan kurmuş, görüyor musun? O biz görmeyelim basalım diye. Şuna bak.
Evet. Ha, burası evin içine açılıyormuş. Dışarı.
Evet, ay ay kapan dikkat.
Aa!
İnanamıyorum, geldi.
Aa, geliyor geliyor.
Kaç çabuk çabuk. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün komşu oyunun devamını getiriyoruz. Evet arkadaşlar, birinci oyunda geçtik ama komşu bizi tekrar yakaladı. Buradan kurtulmamız gerekiyor. Baksanıza arkadaşlar. Aa, arkadaşım görüyor musun?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, arkadaşımı söylemeyi unuttum heyecandan.
Bunu açabiliyor muyuz acaba? Yok.
Yok arkadaşım da bu duvarları niye bu kadar çok şey yapmış?
Ah!
Ne oluyor ya? Ay yine geliyor ya.
Geliyor.
Komşu çok korkunç ha. Neler yaptığı belli değil arkadaşlar. Ay, koş koş koş.
Geliyor geliyor geliyor.
Arkadaşım bu arada hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Birinci oyunu çok güzel geçtik. Arkadaşlar izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi üç tane şöyle şu vanalardan bulmaya çalışacağız. Şimdi birinciyi bulduk. Ee, iki tane daha kaldı.
Şimdi ikinci...
Şurayı açamıyoruz. Bakalım belki evi... Ah, yine geliyor.
Yine mi geliyor? Bırakmıyor peşimize ya. Bize takmış ya bu adam. Komşu çok tehlikeli. Dikkatli olmamız lazım.
Ah.
Dur bakalım neler olacak. Çok heyecanlanıyorum ya.
Buralar açılmıyor zaten.
Evet. Arkadaşım şu buzdolabında olabilir. Aa evet evet vurduk.
Buldum.
Ya bu adamın ne yaptığı belli değil, biliyor musun?
Aa, orada.
Çocukları kaçırmış. Bak orada arkasında. Şimdi birden dönebilir ha, bizi kovalayabilir. Korkuyorum. <laughs> Şşt, komşu. Buradayız. Bize bak, bize bak.
Komşu.
Hey yo.
Kaçak.
Bak arkana bak bakayım geliyor mu?
Yo, orada takılmış.
Yo, takılmış orada. Başka bir şeye bakıyor.
Şimdi buradan yol var.
Tamam.
Yukarı doğru yol yok herhalde.
Biz su borularını bulacağız.
Ah. Karşıda bak.
Ha orada varmış bak açmak için. Tamam, burayı da açalım arkadaşım. Kaç tane açtık şimdi biz?
Evet. Şimdi iki tane açtık. Bir tane daha kaldı arkadaşlar.
Tamam. Bakalım nerede bulacağız?
Belki burada buluruz. Hop hop hop. Bak ne kadar hızlıyım. Hop hop hop.
Bakalım bakalım bakalım. Bu ne? Kapı.
Kapı. Hadi canım.
<laughs> Kilitli sandım arkadaşım ya.
<laughs>
Çok heyecanlı ya.
Ee,
Adam birden karşıma çıkar diye çok korkuyorum.
burası açılmıyor.
Ee, ne yapacağız?
Buralarda da bir şey yok gibi duruyor.
Bu ne? Çal Anne, aa, şu ne? Fener.
Fener. Gerek yok Fener'e şimdi ya.
Bilmiyoruz ki arkadaşım ya. <laughs> Gerekliyse ne yapacağız?
O zaman alalım.
Tamam, alalım. Hadi ilerleyelim. Adam peşimize düşmesin.
Şimdi. Aa.
Anne su var. Niye su koymuş buraya ya?
Şurada ne var? Köpek balığı gibi bir şey var.
Köpek balığına benziyor aynı. İnme inme, bir şey olabilir.
Buraya gir. Buraya inmeyeceğim o zaman.
Tamam arkadaşım.
Belki dışarılarda falandır ya.
Evet. Biz zaten sen iki tane açtık herhalde. Üç taneydi. Bir tanesini bulacağız. Boruları takip edelim.
O. Buralara bakalım. Aa.
Bu ne?
Evin içine giriyor.
Oha, evin içine kadar girmiş. Gördün mü? Boru yapmış. Niye böyle bir şey yapmış ki?
Aha, buldum buldum.
Aa, tamam tamam. Bunu da açalım arkadaşım. Bana. Açtık. Şimdi ne olacak?
Şimdi üç tane bulduk.
Ha, kutu aç.
Ha, bu açılmış.
Evet, bunu aldık şimdi. Ne yapacağız bakalım arkadaşlar? Gezelim hep birlikte öğrenelim.
Bu hala burada bekliyor ya.
Evet, biraz buradayız. Gelsene. <laughs> Ay, geliyor. Bizi gördü, gördünüz mü? Gel bakalım.
Geliyor geliyor geliyor, kaç.
Yakalayamazsın bizi komşu. Biz kaçacağız.
Kaç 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 kaç.
Peşimizde.
Şuradan çıksak bizi bulmaz herhalde.
Hala ses geliyor peşimizde. Nerede? Bak orada orada bizi arıyor. Çabuk çabuk kaçalım. Bizi arıyor bizi.
Bam bam bam.
Gizli gizli saklanın, bizi bulamasın.
Bu neymiş? Vanaya tak diyor.
Vanaya tak. Ha, o zaman öyle başlıklar bulacağız arkadaşı.
Aa, burada. Bak burada.
Nerede? Aa, evet evet.
Burada.
Zaten gösteriyormuş ki.
Nasıl takacağız onu?
E, ne yapacağız? Çıkalım buradan.
Böyle çıksak.
Evet. Bak, birazcık daha gitmek gerekiyor.
Tak.
Taktık. Ah, iyi. Aa, bu şey o zaman yukarıdaki suyu boşaltıyor.
Evet.
Mantıklı.
Gidip bakalım hemen. Hop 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 hop.
Bakalım ne olmuş. Aa, bakalım boşaltıyor mu?
Aa, ben köpek balığı sandım bunu.
Azalıyor. Ya inanamıyorum.
<laughs>
Neymiş o? Ke- bir motor gibi bir şey ya.
Köpek balığına benziyor ama dişleri de var.
Aa, inanamıyorum. Gördün mü?
Evet.
Adam nasıl tuzaklar kuruyor. Orada kürek var. Lazım olur, onu alalım bakalım.
Peki.
E burada?
Ah, anahtar.
Aa, sarı anahtar. E bu nereye açtı?
Aa, aynı yeri açtı.
Aa, aynı yeri açtı. Eve bak ya. Çok esrarengiz.
Hoppa.
Her yerde bir şeyler var. Çok korkunç.
Ne oluyor be?
E ses ne? Kim geliyor?
Aşağıdan geliyor herhalde.
Aşağıdan mı? Camı kırdık. Birden gelebilir ha, dikkat et.
Evet. Aa, bu ne?
Aa, kapı var.
Yeşil anahtar yok.
Yeşil anahtar.
Buradan
Nereden bulacağız?
ha, mor.
Aa, mor anahtar varmış. O ne yapıyoruz? Açalım bakalım. İnşallah bir şey çıkmaz. Çok korkuyorum.
Oo.
Kapan kurmuş, görüyor musun? O biz görmeyelim basalım diye. Şuna bak.
Evet. Ha, burası evin içine açılıyormuş. Dışarı.
Ee, ay ay kapan, dikkat.
Aa!
İnanamıyorum, geldi.
Aa, geliyor geliyor.
Kaç çabuk çabuk çabuk.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç, peşimizde. Bizi izliyormuş gizli gizli. Kaçın kaçın çocuklar, çabuk kaçın.
Geliyor, kaçın.
Geliyor, yakalanacak. Kaç. Kaç, peşimizde mi hala ses geliyor? Ay çok heyecanlı.
Biz kürekle kürekle ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Geliyor mu acaba?
Ses geliyor mu? Geliyor geliyor geliyor.
Aa, geliyor.
Kaç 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 kaç.
Geliyor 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 geliyor.
Çok heyecanlı, gelme gelme. Geliyor.
Kaç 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 kaç. Buradan aşağı insek belki izimizi kaybettiririz.
Arkadaşım. Arkadaşım dikkat et. Peşimizi bırakmıyor. Ay, çok heyecanlı ya. Adam may... Aa, ses geliyor.
Hala ses geliyor.
Peşimizde ya.
Buraları kazabiliyor muyuz?
Arkadaşım bir şey söyleyeyim mi? Bence de kazmalıyız çünkü çok tuhaf duruyor. Her yer yeşil. Buraları niye öyle yapmış? Burası kazılıyor mu? Yok.
Yok.
Aa.
Aa, burası çukur. İş...
Aa.
Oy, bu ne? Bu ne?
Yeşil anahtarı bulduk.
O değil de ne kadar korkunç bir yere saklamış öyle. Ne yapmış öyle? E, ne var ki yeşil anahtarda orayı saklamış?
Bilmiyorum ki, bakacağız.
Ay.
Aa, buradaymış.
Ay ay kaç!
Hayır.
İnanamıyorum. Yakaladı bizi.
Ya ben görmedim ama ya.
Gördünüz.
Tersten belki yakalayamaz dedim ama.
Arkadaşım, onu ben başka bir arkadaş sandım.
Evet.
Arkadaşlar bu adam çok tehlikeli. Nereden çıkacağı belli değil. Bak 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 yine orada.
Hala burada.
Peşimizde. Kaç kaç.
Geliyor.
Kaç çabuk. Çabuk gelir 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 o gelir o kaç.
Buraya gelebilir mi? <laughs> Zıpladım.
Gelir. Ay o değilmiş.
O başka birisi.
Ay.
Gelmiyor. Orada durdu.
Geliyor bak, birden karşına çıkar.
Kaçıyorum.
Kaç kaç.
Hayır. Aa, geliyor geliyor.
Geliyor geliyor kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Pes etmiyor ya. Arkamızda mı? Arkamızda mı?
Kaçtım kaçtım.
Geliyor geliyor ses geliyor. Kaç kaç.
Kaçtım kaçtım. Yeşil anahtar, yeşil anahtar.
Yeşil anahtar, çabuk çabuk koş. Çabuk geliyor. Oradan gizli kaçış yeri var mı? Arkadaşım ne yapacağız?
Hala geliyor. Aa, dur kapıyı kapatayım.
Çabuk. Ee, kapıyı açamayacaktı sanki. Uy, nasıl bir şeydi ya? Çok korktum.
Ha, buldum.
Ah, yeşil <laughs> kapı kapı kapı. Açılıyor mu? Ne var?
Ha, açıldı. Ha, tek bir boru var.
Aa, bu ne? Aç bakalım. Arkadaşım. Dikkat et ha, hemen çık. Aa, ay inanamıyorum.
Aa! Lan
Aşağıda aşağıda bizi arıyor bizi arıyor.
yukarı mı çıksak?
Ay çok korkunç.
Hmm.
Aa, karşıya mı geçmemiz lazım bizim?
Evet ama buradan zıplayamıyoruz.
Arkadaşım bak, tuzak kurmuş sanki.
Aa bak burada su dolduracağız herhalde.
Aa, evet.
O zaman.
Su, suyu açıp ne yapacağız? Karşıya mı geçmemiz gerekiyor acaba?
Evet. Şu boruları izleyelim.
Arkadaşım.
Belki açma şeyi vardır.
Aa, o ne?
Ha, burada evet burada var ama biz şeyi unuttuk.
Aa evet.
Vanayı unuttuk.
Arkadaşım çok dikkat et, bu komşu çok tehlikeli. Hemen karşımıza çıkabilir.
Evet her yerden çıkıyor ya.
Gördün mü? Evde çok esrarengiz şeyler var. Her yeri kilitlemiş, orayı buraya saklamış, bir şeyler yapabiliyor bu. Korkunç bir adam.
Vana neredeydi? Burada.
E ona alalım o zaman, hepsini onda kullanırız.
Aldım.
Tamam. Dikkat et, dikkat et. Çok korkuyorum. Birden çıkarsa ne yapacağız?
Şunları bırakalım mı?
Tamam.
Kürek.
Tamam.
Yok.
Yine ses geliyor ha, dikkat edelim. Ay çok heyecanlı ya.
Buradan gidelim.
Nerede, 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 nerede? Ses geliyor, ses geliyor.
Hı.
En son oradaydı, aşağıdaydı.
Ha, bur burada şey.
Arkana bak da.
Aa, buradan çıkmış mı? En son aşağı inmişti.
Gitmiş.
Birden karşımıza çıkarsa ben çok korkuyorum.
Ah!
Ne oldu?
Ses geldi. Neyse dur şuraya açalım.
Arkadaşım ya çok da korkuyorum arkamızdan birden çıkar diye ya.
Şimdi acaba su doluyor mu? Yoksa
Bakalım. Ay ne oluyor?
hmm, herhalde bir tane daha bulmamız gerekecek. Bu bana buradan dışarı çıkıyor.
Ay.
Allah Allah.
Aa, ses geliyor ya. Bu ne?
Çok ses geliyor.
Korkuyorum. Bu ne? Ana.
Şuradan çıksak. O, aa, uçtum.
Kapı kapandı orada. Ne oldu?
Uçtum.
Tuzak mı var yoksa?
Şimdi şu camdan bakalım. Ee, o vanayı takip edelim. Aa, hayır takıldım.
Kapan kapan. Kapan yapmış bak, gördün mü?
O cam neredeydi? Küçük bir cam vardı.
Nerede? Ay.
Ha burada.
Ay.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Kaç kaç. Kaç kaç. Ay, çabuk çabuk. Geliyor, bırak bizi, bırak. Bırak.
Bak şu camdan çıkmış.
Evet.
Şuradan gidiyor.
Ay arkadaşım arkanda geliyor, çabuk çabuk çabuk.
Geliyor musun?
Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç kaç.
Ay geliyor.
Kaç, zıpla aşağı düş, çabuk çabuk. Çabuk kaç. Geliyor, hayır.
Ah!
<laughs> Koş, kapan var, dikkat et, çabuk. Koş koş. Ay heyecan çok. Bu ne? Ay. Bırakmıyor ya, pes etmiyor. Çok korkunç.
Şimdi bak bu camdaki vana... Aa burada. Vana burada. Bak camdan camdan çıkmıştı ya.
Aa bulduk bulduk. Kaç tane açtık böyle? İki.
İki tane açtık. Bil-
Acaba üç mü, iki mi, beş mi bilmiyoruz ki.
Bilmiyorum ki. Şimdi gidip bakacağız.
Tamam ama dikkatli ol. Bak yine burada ya, bırak peşimizi. Kaçın kaçın kaçın, geliyor.
Kaçın çocuklar.
Kötü komşu geliyor, kaçın. Aa, peşimizde mi ses geliyor.
Aa.
Kaç kaç kaç. Ay. Ay korkuyorum çıkacak diye yine karşımıza ya.
Hoppa. Nasıl atladım?
Dikkat et ha, birden <laughs> çıkabilir, korkuyoruz.
Şimdi şuraya gidelim.
Bakalım. Yok.
Dur. Ama herhalde buraya şey takmamız gerekecek.
Ama burayı takacak mıyız? Tak, çevir bakayım, geliyor. Aha geliyor.
Aha su doluyor.
Aa geliyor.
Bak şunu alalım belki lazım olur bize.
Tamam. Hadi çıkalım bakalım başka ne var?
Bu ses ne ya?
Ne?
Bilmem garip bir ses geliyor.
Bakalım daha neler var. Başka bir görev var mı acaba?
Bilmiyorum ki. Oh yine geliyor.
Ay. <laughs> Yakalayamazsın. Hadi gel yakala. Hayır hayır hayır. Çabuk, çabuk.
Evet kaç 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 kaç.
O kadar da değil, o kadar da değil. Kaçın kaçın, geliyor. Çabuk çabuk kaçın. Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Çok korkunç.
Kapanlara dikkat et arkadaşım. Var ya çok fena. Her yere şey kurmuş ya. Kapan kurmuş.
Şimdi biz gidelim bakalım o şeye bakalım.
Ev çok karışık ya. Bu ne böyle? Nasıl bir ev yapmış? Gizli gizli her yer. Bak birden karşımıza çıkabilir.
Hop hop hop.
Ha, dikkat et. Çok korkunç. Aa, bu ne?
Hop hop.
Su.
Aha.
Aa, anahtar. Anahtar bulduk. Ne olacak?
Bilmiyorum ki.
Kırmızı neresi ki? Bir bakalım etrafa. Kırmızı nerenin?
Burada bir şey yok. Ee, burası da yok.
Bakalım burada da yok.
Bu ne ya?
Bu ne ya? <laughs> Ay birisiymiş.
Ver.
<laughs>
Aa, ben sana anahtar vereyim.
Yok istemedi.
<laughs>
<laughs>
Hop hop hop.
Dikkat et ha. Bakalım kırmızı ne var ki ya? Orada. İşte arkası dönük. İşte göremezsin ki. Saklan saklan.
Buradan çıkabilir miyim?
Saklan. Dur bakayım. Birini kovalıyor.
Aa bak herkesi yakalıyor bak bak.
Ay.
Bak bak bak.
Kaç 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 kaç. Ay bizi de. Yok yakaladı birini. Gördüm, yakaladı birini, hapsetti. Buradayız. Gel yakala bakayım.
Oho!
<laughs> Yo başkasını gördü yine. Komşu, kötü komşu buradayız. Gel yakala bizi.
Komşu, komşu.
Ay yakaladı ya. Herkes yakalıyor. Arkadaşım dikkat et var ya birden çok hızlı geliyor.
O hayır.
Çabuk çabuk kaç yeter. <laughs> Çok kışkırttık yeter bu kadar.
Oh.
Ay. Bizi en sona saklıyor sanki. Arkadaşım kaç. Ay. <laughs>
Çat.
Aa, bu ne ya?
Aa, buraya hiç girmemiş.
Bu ne?
Bilmiyorum ki, açılmıyor da.
Burası gizli bir yer mi acaba? Giriliyor mu?
Aa, hiçbir şey olmuyor.
Aa. Aa, kırdık içeri. Bakalım.
Aa, ben bunu oyuncak sandım.
Gerçek miymiş? Ben de öyle sandım. Aa, kırmızı kapı bu.
Komşu.
Komşu biz çıkıyoruz, kaçıyoruz.
Kaçıyoruz herhalde.
Komşu bizi hapsetmişti, kaçtık.
Oo, devam edecek.
Oo, devam edecek.
<clears throat> Kapıyı da kapatalım.
<laughs> Arkadaşlar kurtulduk.
<laughs>
<laughs> Kurtulduk, kurtulduk. Ay diğer arkadaşlar da kurtulsun ya. Bu ne?
Aa,
Aa, bu ne? Metal bir şey çekiyor. Aa, yine giriyoruz. E, ne yapacağız bunda? Farklı bir şey mi?
yok bence bitti ya burası ya.
Evet, devam edecek diyor. Çünkü arkadaşlar bu bölümü de kazandık. Bu bölüm de çok güzel geçti.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Videolarımızı izleyin. Bildirimleri açın arkadaşlar. Ayrıca katıl üyelerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve arkadaşım seni tebrik ediyorum. Sen süpersin.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Göksin.
<laughs>
Arkadaşlar devam için abone olup like atmayı unutmayın.
Biz de devamını çekelim bu oyunun.
Evet arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Ya arkadaşım ya, bir ara şey yapalım mı? Hep birlikte falan böyle oynasak daha zevkli olur. Kışkırtırız komşuyu.
Olur.
Tamam.
Hatta canlı yayın da yapabiliriz arkadaşlar.
Evet, canlı yayında falan hep birlikte oynayabiliriz. Çok zevkli olur. Değil mi?
Evet. Belki cuma günü canlı yayın yaparız. Belli olmaz.
Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili haber vereceğiz sizlere. Birlikte de oynayabiliriz. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın diliyorum.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye. <laughs>